İstanbul Boğazı'nda av yasağı kalktı. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından hamsi avcılığına kapalı olan İstanbul'un doğusu ve Kocaeli sınırları içerisinde kalan alan yeniden avcılığa açıldı. Karadeniz'de bulunan hamsilerin avlanabilir asgari boy uzunluğunun altında olması ve et veriminin düşük olması nedeniyle Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından sekiz Ocak tarihinde İstanbul Boğazı'nın tamamıyla Karadeniz'de İstanbul ili Sarıyer ilçesi Kumköy Aslanburnu'ndan Gürcistan sınırına kadar olan karasularında her türlü av aracıyla ticari amaçlı hamsi avcılığı yedi Şubat'a kadar durdurulmuştu. Yaklaşık bir aydır süren av yasağında değişikliğe gidildi. Değerlendirmeler sonucunda İstanbul'un doğusu ve Kocaeli sınırları içerisinde kalan alan yedi Şubat tarihini beklemeksizin hamsi avcılığına açıldı. Hamsi yasağının kısmen kalkmasının ardından tutulan ilk hamsiler Gürpınar Balık haline geldi. Yaklaşık bir ay süren yasağın ardından balıkçıların ilgisi de hamsiye oldu. Hamsi fiyatları otuz beş kırk lira arasında değişiyor. Dünyada deniz yüzey sıcaklığı artıyor. İnsan kaynaklı küresel ısınmaya bağlı meydana gelen iklim değişikliği denizlerden havaya, sıcaklıktan yağışa kadar pek çok alanı etkilemeye devam ediyor. Son yıllarda dünyadaki en büyük sorunların başında küresel ısınma yer alıyor. Dünyada küresel ısınmaya bağlı iklim değişikliği nedeniyle son yüz yirmi yılda deniz yüzey sıcaklığı bir nokta bir derece arttı. İklim değişikliğinin sonuçları denizlerde de etkisini gösterirken Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Okyanus ve Atmosfer Dairesi verilerine göre deniz yüzey sıcaklığı da artıyor. İstanbul Teknik Üniversitesi Avrasya Yer Bilimleri Enstitüsü öğretim üyesi doçent doktor Mehmet Ilıcak yaptığı açıklamada deniz yüzey sıcaklığının her yıl artmaya devam ettiğini kaydetti. Deniz yüzey sıcaklığı artmaya başlayınca durdurmanın zor olduğunu belirten Ilıcak, bugün karbon emisyonunu durdursak da deniz yüzey sıcaklığı artmaya devam edecek dedi. Ocak ayı enflasyon rakamları açıklandı. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından yapılan açıklamaya göre Ocak ayı enflasyon rakamları belli oldu. Enflasyon Ocak ayında yüzde bir nokta altmış sekiz artarken yıllık bazda on dört nokta doksan yedi oldu. Ocak ayı enflasyon oranının ne kadar olduğu TÜİK tarafından açıklandı. Enflasyon Ocak'ta yüzde bir nokta altmış sekiz artarken yıllık bazda yüzde on dört nokta doksan yedi oldu. Ekonomistler Ocak'ta tüketici fiyat endeksinin yüzde bir nokta kırk sekiz artmasını bekliyordu. Tüketici fiyat endeksi Aralık'ta bir önceki aya göre yüzde bir nokta yirmi beş artış göstermişti. TÜFE'de iki bin yirmi bir yılı Ocak ayında bir önceki aya göre yüzde bir nokta altmış sekiz, bir önceki yılın Aralık ayına göre yüzde bir nokta altmış sekiz, bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde on dört nokta doksan yedi ve on iki aylık ortalamalara göre yüzde on iki nokta elli üç artış gerçekleşmişti.
Türk denizciler Neptün Beyannamesi'ni imzaladı. Pandemi nedeniyle yüz binlerce denizcinin denizlerde mağdur olması ve mürettebat değişimi krizinin çözüme ulaştırılması amacıyla yayımlanan Neptün Beyannamesi'ne Türkiye'den de destek büyüyor. Aralarında Maersk, M S C, C M I C G M, COSCO gibi dünya devlerinde bulunduğu yüzlerce firmanın pandemi nedeniyle denizlerde mahsur kalan denizcilerin yaşadığı mağduriyeti ve mürettebat değişimi krizinin çözümü için yayımlanan Neptün Beyannamesi'ne Türkiye'den de destek geldi. Denizcilerin pandemi nedeniyle maruz kaldıkları mağduriyetinin giderilmesinin önemini her fırsatta vurgulayan Türk Armatörler Birliği, Türk Uzak Yol Gemi Kaptanları Derneği, İMEAK Deniz Ticaret Odası ve kosder, Neptün Beyannamesi'ne imza atanlar arasında. Aliağa Limanları iki bin yirmide rekor kırdı. Aliağa Ticaret Odası iki bin yirmi yılında İzmir'in Aliağa ilçesindeki toplam elleçleme, gelen gemi sayısı ve konteyner elleçlemesinde rekor kırıldığını açıkladı. Aliağa Ticaret Odası'nın yaptığı açıklamaya göre iki bin on dokuzda Aliağa Limanları'nda altmış beş milyon yedi yüz doksan dokuz bin ton olan toplam yük elleçlemesi iki bin yirmi yılında yüzde dört nokta yetmiş sekiz artışla altmış sekiz milyon dokuz yüz kırk altı bin tona çıkarak tarihinin en yüksek rakamına ulaştı. Konteyner elleçlemesinde ise iki bin on dokuz yılına göre yüzde on iki nokta altmış üç artarak bir milyon iki yüz yetmiş beş bin T U'ya ulaştı. iki bin on dokuz yılında toplam beş bin yüz otuz iki gemi hareketi olurken iki bin yirmi yılında bu sayı beş bin üç yüz elli altıya çıktı ve Aliağa Limanları İzmit'ten sonra Türkiye'nin en yoğun ikinci limanı oldu. Piri Reis Üniversitesi on dokuz akademisyeni kadrosuna kattı. iki bin yirmi iki bin yirmi bir akademik yılında üç profesör, bir doçent doktor, dokuz doktor öğretim üyesi, altı öğretim görevlisi olmak üzere toplam on dokuz akademisyenin Türkiye'nin ilk ve tek denizcilik temalı üniversitesi olan Piri Reis Üniversitesi'nin kadrosuna katıldığı öğrenildi. Piri Reis Üniversitesi birçok alanda lisans ve lisansüstü programları sunan, nitelikli akademisyenleri ve öğrencileri çeken, yürüttüğü akademik çalışmaları ve bilimsel başarılarıyla bölgesinin etkin gücü haline geldi. Yükseköğretim Kurulu'nun hassasiyetiyle önem verdiği üniversitelerde akademik nitelik gelişme anlayışı Piri Reis Üniversitesi'nin de öncelikli konuları arasında yer alıyor. Bu doğrultuda üniversitenin başta insan ve finansal kaynakları olmak üzere tüm kaynakların arttırılması ve çeşitlendirmesi önceliği oldu. Öğrenci sayısındaki büyümeye ve gelişmeye bağlı olarak her geçen yıl akademik kadrosu büyüyen Piri Reis Üniversitesi eğitimi her alanda yükseltmeye devam ediyor. Yük gemilerinde termal kamera önlemi. Türkiye'deki yük gemilerinde termal kamera önlemi başladı. Bazı gemilere on beş kilometre uzağa gösteren ve üç yüz altmış derece dönebilen termal kameralar takıldı. Günümüzde yerli yabancı birçok gemi uluslararası sularda sefer yaparak lojistik hizmeti sağlıyor. Bu gemiler için son yıllarda en büyük tehlikeyi deniz korsanları oluşturuyor. Deniz korsanlarının sıklıkla gemilere saldırdığı noktalar belirlenerek denizciler arasında riskli bölge olarak ilan edildi.
İstanbul'da barajların doluluk oranı arttı. İstanbul'da Ocak ayı içerisinde etkili olan karlı ve yağmurlu hava barajları ciddi anlamda besledi. sekiz Ocak günü yüzde on dokuz seviyesine kadar düşen barajların doluluk oranı bugün itibariyle yüzde kırk üç nokta kırk beş seviyesine çıktı. Bu sonuçla birlikte son yirmi altı günde barajların doluluk oranı yüzde yirmi dört arttı. Son aylarda yaşanan kuraklık nedeniyle son on yılın en düşük baraj doluluk oranlarını gören megakent İstanbul'da yaklaşık bir aydır etkili olan yağışlar yüzleri güldürmeye devam ediyor. Barajların her geçen gün artan doluluk oranı İSKİ verilerine yansıdı. sekiz Ocak günü yüzde on dokuz nokta on altı seviyesine kadar düşen barajların doluluk oranı bugün itibariyle yüzde kırk üç nokta kırk beş seviyesine çıktı. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden iyi hafta sonları, sağlıcakla kalın.